Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. İyi seyirler.
Zoom modundayım var ya. <laughs>
Şarjım bitti.
Şarjı bitti. Neyse.
Üşümüş gibisin.
Üşümüş üşümüş. Sen orada üşüyorsan biz burada <laughs> donuyor donuyor o zaman. Ya yemezler canım yemezler. Kaçak hareketi yapıyor. Bir tane dolapçı var hala dolaşıyor da. Görünecek. Fiko hazır çekime başlamış bir şeye bak ya.
Ne?
Şu dişini kanadını açsana.
Hangi?
Portakal. Markalı. Erkeğini uçuruyor zaten. İkiye iki sazdı.
Giderse ikisi birden mi?
Yok canım erkeği alıştırdık ya uçuruyoruz o kadar. Ve Fikret yakala. Yakalayamadı.
Yakalanacak kuş değil.
Yaşıyor ya ondan. Heh. Tamam. En son yakaladığımız kaçağı açalım istiyorsan. Ha. Eşi yok ama gider o da gider. Onun bari eşi var onu açalım ya boş ver.
Gece yakaladın mı?
He.
Hangisi kötüyse onu açar. İkisi arasında.
Benim için kuş kuştur. Kötü ya da iyi diye şey yapmıyorum.
Ya öyle kötü derken insanlar da herkes insan ama iyi insan var, kötü insan var.
He. Sen onu aç onun eşi var en azından. Laf ağızdan çıkar. Baba baba. Bu Bursa'yı yoldan aldıktan sonra coştu biliyor musun? Bayağı nefeslendi.
Kepçeyle yakaladı.
Aynen kepçeyle yakaladım bu. Zorluyor da makara yapamıyor.
İnsin de makarayı boş.
Kuyruk, kuyruk üstüne frenleme yapıp iniyor. İyi güzel ya. Bir de yavruya kustum mu? Gel. Aferin kızıma. Bursa markası taktım. Çakal. O atmacayla karganın kavgası. Oradan bir tane de kuş geçiyor. Ve geçiyor.
Salıyorum.
Bakayım. Şöyle korsan göz kaşlı.
Geliyor bir tane.
Hani. Vallahi geliyor. Kaldır kaldır kaldır. Dur dur. Sopayı dürteyim.
Kırmızı.
Fikret sorsana tavuk mu besliyorsunuz desene. Hiç uçmuyor kuşlar.
Oraya bağıramamış.
He. Şarjın da biteceği zamanı buldu ya.
Bu güzel havada
Şarjım vardır da
şansın yoktur.
so soğuktan kendisi korunamıyor.
<laughs> Hop kızım ne yapıyorsun? Gel.
Ha?
Hareketi yaptı da.
Martı kovalıyor.
Martı ötekileri kovalasın. Ötekileri berikileri kovalasın. Ay ay. Posta da ayar oldu. Bu posta şey yapsın, e, sana vereyim.
Bizi postaneye götürüyor.
Postaneye götür. Oradan sal.
Duruyor ha.
Nasıl?
Salıyorum yere.
Evet. Serkan İrlanda günlüğü'nün göndermiş olduğu en son gönderdiği dişi baskayı da saldık. Erkeğin yanında. Kanadı bantlı ne kaldı? En son yakalanan baskayla kelebek kaldı. Kelebeği de açak mı lan?
O baska mı ki?
O baska. Çapraz gaga. Baska.
Dönüş, dönüş kuşu kalsın bırak boş.
Kalsın ya. E açtık.
O kadar.
<laughs> Bu kadar mı? <laughs> Bu kadar mıydı?
Tamam açtık o kadar. İlla kaçıracağım mı?
Ya kaçmaz o ya. Kocası burada. Ne? Hadi şunu bir ufaktan bir dürt ya sopayı.
Ben ondan sonra, ondan sonra diyorsun ki
Dürt dürt. Ya.
sen uçurdun sen kaçırdın.
Evet. Az önce dönekte de aynı şey yaptım biliyorsun da. Kuş indir, kuşu indir dedim, indirmedin diye sana hemen şey yaptım, çamur attım. Biliyorsun. Uf, çok uçtu. Mükemmel uçtu. Çağır.
Gel gel gel. Gelin gelin buraya.
Aferin. Dolapçı dolapçı. Kaldır.
Yürü kuş var bak.
Hani? Ay, şeyde mobilyacıda.
Dolapçı dediğin nerede? Aa şurada. Ya geliyor.
Aşağıda aşağıda dönüyor.
Senin bir şey geldi. Aman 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 yapma.
Ana kızım sen niye kalktın? Aferin kızım. Anam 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 anam. Sen o kanatla nasıl kalktın?
Oradan bir tane geliyor.
Aynen. Büyük binanın üstündekini diyorsun.
Gelirse, dönerse.
Dönerse bizimdir. Dönmezse bu kadar kuşun arasına da gelmiyorsan gelme zaten. Havada neyimiz var? Kuşlarımız var. Evet. Dişi orada çakıldı kaldı. Neyse. Beklemeye devam arkadaşlar. Kuşumuzu da kaldırdık. Kanadını açtık. Bir yere gitmedi. Orada duruyor. Sıkıntı yok o zaman.
Sen
Ne tarafa gitti? Çok açıldı ya.
Martın
Çağır çağır. At. Top olup gelmesi lazım. Hadi tek kaldı havada. Bir daha kaldıracağım mecburen. Kuş var ileride. Ha, sıkarak geliyor. Kümesin üstüne atsana. Gel. Hadi kızım. Erkeğim burada.
erkeğin tam kalktığını
Aa.
Ay dişi döneği unuttum. Kanadı baltı. Güneşe gitti ya.
Tam üstümüzde.
Nerede?
Tam tepemde.
Kafamız üstüne geldi mi?
Aha.
Arkadaşlar kanadını yeni açtığımız.
İçine giriyor mu?
Kanadını yeni açtık.
Eşini tanıyor ha.
Eşini tanıyor da eşi nerede?
Burada geldi.
Aa, yerde mi? Kaldır kaldır. Geldi geldi. Hadi hadi hadi. Güzel uçuyorsun hadi. Hadi. İlla ben mi öteyim erkeğin yerine ya? Şuko. Şu. Lan lan lan. Tam ondan bahsedecektim işte. Onu içeri tokatla diyecektim. Sen terse tokatladın. Yapacak bir şey yok. Gitti artık. Nerede? Sıkarak gidiyor. Sıkarak geleni biliyorum da sıkarak gidiyor. Ee, alçaldı. Hadi. Gelsin. Şu yem atsana. Tam sıkarak iniyorlar küme. Döndü be. Gene döndü gitti. Hadi hadi. Erkeği sağda, martı solda. Hadi. Yok be. Çok alçalttı kendini. Çıkmadı. Uuu, Neco'nun oraya geçti gidiyor. Yok şu an Neco'nun üstünde. Geliyor bize doğru geliyor. Gel kızım hadi. Portakalımız burada arkadaşlar. Dişi.
Eşini havaya tam.
Hoppa Celal'lara inme be. Bir de kümese girdi. Şaka gibi ya kümese.
Ya kanada çıktı gitti.
He?
Arka ikisinin arasına girdi.
Ali, Ali orada.
Ali bizim Ali. Bizim bizim. Arkaya gitti.
Ali kuşu gör. Aa kaldırdı. Ya niye kaldırıyorsun? Bizim dedik diye kaldırdı o da sağ olsun da. Yemle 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 Fikret. Geldi. Aa çatıda biri geziyor onların. Arka. Bize doğru geliyor. Öteki nerede?
Yazarım fırlattı.
Erkek geliyor. Arkadaşlar dişi dişi baska portakal gittikten sonra erkek dişinin yokluğunda bir anda o da kendini fırlattı attı. Bayağı uzaklara gittiydi. Şu an dönüyor. Hadi be.
Martılar izin vermiyor ki.
Martılar bir izin verse zaten kafamızın üstünde bir tane de kaçak vardı. Neyse arkadaşlar beklemeye devam. Sıka sıka geliyor arkadaşlar. Erkek geliyor. Hadi güneş var burada. Martıya bakar mısın ya? Erkek buldu kümesi.
Evet.
Erkek geldi.
Erkek, erkek sen gelme dedik. Erkekmiş geldi. Dişiye de dişi sen gelme diyelim.
Ama üstte.
Hani? Yok o değil. Dişiye de dişi sen gelme diyelim. Gelsin. Neyse arkadaşlar beklemeye devam.
Burada sarhoş uçan bir sürü kuş var.
Dişi
Bak minarenin üstüne baksana orada bir sürü.
çok çok uçan var ya.
Üstüne bir tane uçan kuş var.
Aynen.
Ama kimin bunlar?
Neyse yaklaşırsa devam ederim. Bu hayvan uçmuyor uçmuyor yatık olmuş. Uçmayan kalmasın. Arkadaşlar umutlarım tükenmeye başladı. Hava iyice kararmaya yaklaştı. Aşağı yukarı bir on beş yirmi dakikaya kadar hava kararacak. Sarı baska e, portakalımız bir kere daha geldi. Ama fazla yaklaşmadı. Neyse arkadaşlar bu çekim de bu kadar olsun. Kuşları bir doyuracağım. Kapatayım. Neyi? Baska mı diyor bir şey diyor. Sarı baska mı dedi bir şey dedi Ali. Nerede? Martılar bir şey kovalıyor. Ali baska dedi ama ben bir şey göremiyorum. Bağıramıyorum da. Neyse arkadaşlar çekimi durdurayım. Bir şey olursa eklerim. Sarı baskan şimdi buradan geçti diyor. Neyse bir daha kaldırırız ya. Geçti diyor. Oh. Geçtiyse burayı görmesi lazım. Nereye gitti ama ben niye görmedim ya? Nereden geçti ya? Sokak arasından gidiyor kuşlar. Neyse arkadaşlar. Vallahi ben dondum. Gelirse ekleme yaparım. Gelmezse doyurma faslına geçeceğim. Bu çekim de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar Ali kuş buradan geçti falan dediydi ya. Kuşu son anda gördüm. Şurada bacanın üstündeymiş. Kuşu gördüm. Kuşları kaldırıp yem atasıya kadar çatının resmen şuradan üstünden ağrı bastı gitti. Şu an ileride bir küme kaldırdılar. O tarafta dişi hala yakalanmamış. Avare avare dolanıyor.
Ben de arada sırada kuş kaldıracağım. Yapacak bir şey yok. Tamam sen kalkma. Şöyle bir turlayın da çekin ya. Arada kuş kaldırmaya devam ediyorum. Ali o tarafa gitti deyince oradaki arkadaşlar aradım. Ama kuş burnumuzun dibindeymiş. Hatta Ali ile Celal da çatının köşesine kadar geldilerdi. İleriye ufuklara bakıyorlardı. Önüne baksalardı görmüş olacaklardı. Nasip. Nasibim sen gelirsin. Hadi be kızım be. Ya şuraya kadar gelip çatının üstünden geçti ya. Hala umutluyuz şu an. O hareketini yaptıktan sonra.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefon kontur. İnterneti unutmuyorsun. Kontur diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh. İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.